Rizespor'dan Avrupa'ya uzanan bir kariyer. Vedat Muriqi. 29 Nisan 1994'te doğan Vedat Muriqi, futbola 2013 yılında ülkesi Kosova'da KF Liria Prizren forması giyerek başladı. Muriqi Türkiye kariyerine ise ilk adımını 2014'te Giresunspor ile attı. 2 senelik Giresun macerasının ardından yolu başkente düşen Kosovalı Gençler Birliği ile anlaştı. 2017-2018 sezonunun devre arasında Ankara temsilcisinden Çaykur Rizespor'a transfer olan Muriqi, attığı gollerle Yeşil Mavililerin yeniden Süper Lig'e yükselmesine katkı sağladı. Çaykur Rizespor'da 1,5 sezon forma giyen Muriqi, 53 maçta 25 gol ve 11 asistlik performans ile büyük takımların radarına girdi. 2019-2020 sezonu öncesi Muriqi kadrosuna katmak adına kıyasıya bir rekabet içine giren Fenerbahçe ve Galatasaray arasında mutlu sona Sarı Kanarya ulaştı. Fenerbahçe'de bir sezon forma giyen Vedat Muriqi, gösterdiği iyi performansı ile bir sezon sonra İtalya Serie A ekiplerinden Lazio'ya transfer oldu. Çizmede istenilen performansı gösteremeyen Muriqi, İspanya La Liga takımlarından Mallorca'ya kiralandı. Mallorca, gösterdiği performans ile yeniden yükselişe geçen Muriq'in bonservisini 2022-2023 sezonu öncesi Lazio'dan 8 milyon euro karşılığında aldı. Futbol hayatına İspanya'da devam eden Muriqi, 51 kez formasını giydiği Kosova milli takımı ile de 26 kez gol sevinci yaşadı.